Evet, muhtemelen birçoğunuz benden bu konu hakkında video yapmamı bekliyordunuz. Haklısınız da zaten, çünkü bilenleriniz olacaktır. Bu olayların yaşandığı gecesinde yayın açmıştım. Haliyle ufaktan istemeden de olsa olaylara dahil olmuştuk falan derken karşınızdayım. Dostlar baştan söyleyeyim, bu videoda kutunun videosunda gördüğünüz şeylerden veya Chickenholmes'un yayınında duyduğunuz sözlerden ibaret olmayacak. Gerçekten hem bir eleştiri videosu, gerçek bir eleştiri videosu izleyeceksiniz. Öncelikle aranızda olayları hiç bilmeyenler için anlatmam gerekirse, bundan iki gün öncesinde Kutu adlı arkadaş, hayatımı mahveden YouTuber adında bir tane video paylaştı. Ben de diyorum ya o videodan birkaç saat sonrasında canlı yayındaydım diye. Haliyle durum böyle olunca herkes bir anda Kutu'nun videosunu izle, Kutu video paylaştı falan yazdı. Bilirsiniz yayında da genelde çok video izlemeyi sevmem ama o kadar fazla kişi yazınca dedim ki bir açıp bakayım. Sonuçta o kadar kişi yazıyorsa vardır bir bildikleri diye düşündüm ve videoyu açtım. Şunu da söylemek istiyorum. Ben şu anda ekranda çıkan videoyu görene kadar ne Kutu'yu ne de Chickenholmes'i hiçbir şekilde ne tanıyordum ne de biliyordum. İlk defa tüm olaylara bu videoyla hakim oldum. Neyse, adım adım ilerleyelim istiyorum. Kutu adlı arkadaş yapmış olduğu bu videoda yaklaşık bir sene öncesinde Chickenholmes tarafından zorbalığa uğradığını, tehdit edildiğini ve bir buçuk senedir de gizliden gizliye hala daha kendisiyle uğraşılmaya devam edildiğini söylüyor. Ve bu zamana kadar da korktuğu için cesaret bulamadığından dolayı ve tabii ki yalnız olduğundan dolayı sessiz kaldığını söylüyor. Ancak dostlar geçtiğimiz birkaç ay içerisinde sadece bireysel değil, aynı şekilde işi, yani YouTube kanalında da gerçekleşen bir saldırı olduğundan dolayı artık bu duruma sessiz kalmak istememiş ve tüm bu olayları açıkladığı video paylaşmış. Bu noktada kendisini bu cesaretli davranışından dolayı takdir ediyorum. Her zaman derim, haksızlığa uğradığınızda, hayatınıza en ufak zarar gelen bir durumda hakkınızı sonuna kadar arayın. Ve dostlar bu olayların başlangıcında da aslına bakarsanız tam olarak iki tane isim var. Birincisi bugünkü videonun ana konularından olan Küflü Mantar, İkincisi ise YouTube'da özellikle Minecraft içerikleriyle tanınan yüz binlerce abonesi olan Chickenholmes. Şimdi bundan yaklaşık bir bir buçuk sene öncesinde Kutu ve Chickenholmes arkadaşlar. Yani iletişimleri var. Bir gün de bu Kutu adlı arkadaşa, Mantar da dediğim gibi YouTuber, hatta Kutu'nun iddiasına göre bundan bir bir buçuk sene öncesinde tavuk ve mantar flörtleşiyorlarmış. Neyse, Kutu denilen arkadaşa bir tane video gönderiyorlar. Göndermiş oldukları bu videoda da G T A Roleplay sunucusunda anladığım kadarıyla Mantar denilen kişi birisiyle E R P, yani bir tane role giriyor. Anlamayanlar şöyle düşünebilirler. X bir tane yayıncı gidip Mantar'a diyor ki yayın kontenti için para karşılığında rol yapar mısın? Mantar denilen arkadaş da para karşılığında bunu yapmayı kabul ediyor. Haliyle Kutu'nun mantarla iletişim halinde olduğunu bilen birisi olsa gerek o canlı yayın kesitini Kutu'ya gönderiyor. Bak işte arkadaşın E R P yapıyor falan gibisinden. Kutu denilen arkadaş da kendisine böyle bir kesit gönderildiğinde Chickenholmes'e, yani kendi gözlemlerince mantarın flörtleştiği, aynı zamanda da arkadaşı olarak gördüğü kişiyle bunu paylaşıyor. Bak böyle böyle bir durum var, mantarın kesitini bana ilettiler diyor. Ama gördüğüm kadarıyla olaylar tam olarak buradan sonra başlıyor. Çünkü abi bu Kutu videoyu Chickenholmes denilen arkadaşıyla paylaştıktan sonra aralarında anlamsız bir şekilde kavga başlıyor. Ve toksikleşen konuşmanın sonucunda da chickenholmes denilen arkadaş kutuya küfür ediyor, ardından kendisini engelliyor. Yeter mi derseniz yetmez dostlar, çünkü bu olayların ardından yani chickenholmes arası bozulduktan sonra kutu denilen arkadaş hem tehditlere hem de zorbalıklara maruz kalıyor. Gerek kendisinin Discord sunucusunda açılan ticketlara kimlik bilgilerinin paylaşılması, gerek birçok sosyal medya platformundan kendine gelen tehdit içerikli mesajlar, hatta sadece bunlarla da kalmıyor. Kutunun kanalına sahte telif bile atılıyor. Ama merak etmeyin, buraya da geleceğiz zaten. Dostlar bu noktada plağı birazcık geriye sarmak istiyorum. Yani mantar denilen arkadaşa. Kutunun paylaşmış olduğu bu videonun ardından gerek iddialar gerek gösterilen kanıtların ardından açıkçası dikkatimi çeken iki tane kısım vardı. İlk olarak videoda mantar denilen kızın, yani kız diyorum ancak bu videoda gerçekten de çok fazla şaşıracaksınız onu söyleyeyim. Mantar denilen kişinin reşit olmadığını, chickenholmes'un ise yirmi dört yirmi beş yaşında olduğunu söylüyor. Kısacası yirmi dört yaşındaki birinin reşit olmayan bir kızla yakınlık kurduğunu, hatta bu yakınlığın sadece kişiler arasında kalmaktan da çıkıp YouTube kanalı kurmaya, beraber para kazanmaya kadar ilerlediğini iddia ediyor. Ha beraber paylaşmış olduğu içerikleri mi soruyorsunuz? Gelin iki saniye ona da göz atalım.
Ben senden çok hoşlanıyorum.
Hey hey hey, lütfen sakin olalım, onun yeri burası değil. Hani şunu da anlamış değilim arkadaşlar, gerçekten değilim. Özellikle para için çocuk kitleye şöyle saçma sapan içeriklerin sunulması. Şimdilik konumuz bu olmadığından dolayı bu konuyu bir kenara kaldıralım. Asıl konumuza dönelim. Nerede kalmıştık? Chicken yirmi dört, mantarınsa on yedi yaşında olduğu iddiaları. Evet. Şunu da söyleyeyim, ben bu konuyu hem kutu tarafından hem de chickenholmes tarafından dinledim. Ve iki taraftan dinledikten sonra birazcık da araştırdıktan sonra anladım ki olaylar ne kutunun videosunda anlattığı gibi ne de Chicken Holmes'un yapmış olduğu yayında söylediği gibi. İşte zaten her şey de tam olarak burada başlıyor. Gelin ben size tüm olayı başından anlatayım. Hem de kanıtlarıyla. Dostlar bu mantar daha öncesinde bir tane kişiyle arkadaşlık yapmış. Hatta bundan yaklaşık iki buçuk üç sene öncesindeki bir arkadaşlıktan bahsediyorum. Çocuğun adı da şimdilik X olsun. Kendisi anonim kalmak istedi. Ve abi sonrasında bu mantar denilen kişi bizim X denilen çocuğa mesaj atmış. Tam bir buçuk yıl sonrasında. Hem de geçen sene. X denilen çocuk öncesinde sen kimsin falan diye sormuş. Bizim küflü mantarsa
Erkektim ya, hatırlamadın mı? Kandırdım hatta seni.
falan diye yanıt vermiş. Öyle deyince X adlı arkadaş da hatırlayıp ha Emir sen misin lan falan deyince diye mantar yanıt vermiş.
Unutmadın mı?
Ve sonrasında da
Çok iyisin. Son halimi atayım mı? Evrim geçirdim.
yetmiyor altına da
Mezun olacağım bir sene sonra. Çok iyiyim be.
diye övünmelere devam ediyor. Ya juadis şakalaşmış olabilirler. Hayır öyle değil zaten, birazdan ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Yine de bu konuşmalarda dikkatinizi çeken şey ne oldu? Küflü mantarın kendine çok iyiyim demesi mi? Yoksa son hali mi? Hiçbiri değil mi? Mesela benim iki bin yirmi dört yılında seneye mezun olacağım demesi dikkatimi çekti. X denilen çocuğun kendisine Emir yazdığı zaman hatırladın diye cevap vermesi dikkatimi çekti. Dedim ya videonun en kritik noktası burası diye. Dostlar bu mantar denilen arkadaş yaklaşık bir bir buçuk senedir YouTube'da videolar paylaşıyor. Ve medyada kendini nasıl lanse ediyor biliyor musunuz? Nasıl tanıtıyor? yirmi yaşında çalışan bir kadınım diye. Ah ulan ah, medyada bu kadar yalancıların olması benim canımı fazlasıyla sıkıyor da Neyse. Gittim abi, bizzat bana bu mesajları ileten arkadaşla görüşme sağladım. Görüştüğümde ise bana ne dedi biliyor musunuz? Mantarın kendisine kamera açtığını, kullandığı nickin daha farklı bir nick olduğunu ve erkek olduğunu söyledi. İnsanlara da kendini kızım diye tanıtarak insanları kandırıyormuş. Hatta ve hatta YouTuber'lara falan da yazarak YouTuber avcılığı yapmaya çalıştığını, konuştuğu YouTuber'larla olan görüşmelerini kayıt altına aldığını ve çok acı ama bunların hepsini sakladığını dile getirmiş. İşin tuhaf ve komik yanı, bu duyduklarımdan sonra çevremde birkaç kişiye sordum. Ben sorduktan sonra kontrol ettiler ve neredeyse bütün YouTuber arkadaşlarıma yazmış. Bu noktada da şunu söylemek istiyorum. Bu mantar denilen kişiyle daha öncesinde konuşan, flörtleşen, hatta sevgili olan YouTuber var mı bilmiyorum ancak şimdi anlatacaklarımdan sonra açık konuşmak gerekirse şüpheci yaklaşımlarım beni genelde bu hayatta hiçbir zaman şaşırtmadı. Bu arkadaşla bu sebeple araştırmaya başladım ama öyle böyle bir araştırma değil. Ve dostlar başladığım bu araştırmalar öncesinde beni iki bin yirmi üçte paylaşılan bir tane videoya götürdü. Videonun şu anda kapak fotoğrafına aldanmayın. Videonun içinden sadece ufak bir kesiti göstermek istiyorum.
Bu morları eleyelim ya, bunlar çok caz yaptı.
Bu ses size de bir yerden tanıdık geldi mi? Tamam, şöyle yapalım.
Ben senden çok hoşlanıyorum. Bu morları eleyelim ya, bunlar çok
Pekala, yeterli gelmediyse o zaman birazcık daha araştırmaya devam edelim. Öncesinde ekranda görmüş olduğunuz gibi elimizde bir tane nick var değil mi? İşte ben de araştırmalarıma bu kullanıcı adı üzerinden devam ettim. Hatta internet arşivinin birçok kısmında bu ismi araştırdım. Ve dostlar bir tane Twitch hesabına ulaştım. Opogo alt tire. Evet, gelin bakalım bu Twitch kanalında öncesinde bir tane kesiti kısaca izleyelim.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin evinizde ben yaşasam olmaz.
Allah Allah ya, ne kadar tanıdık geldi ya. Şöyle bir profile bakayım. Merhaba, ben Emir, on üç yaşındayım, yayınlara yeni başladım, cart curt. Emir. Kesitlerde üç yıl öncesine ait, yani yeni değil. Opogo, Emir, Mantar derken Twitch kanalında bir tane de YouTube linki vardı. Ve dostlar linki bir tıkladım ki bir de ne göreyim. Ben Mantar'ın ikinci kanalı. Yani kendini yıllardır kızmış gibi tanıtan Ben Mantar aslında Opogo, Emir. Böyle söylediğim zaman akıl alır gibi gelmiyor değil mi? Haklısınız, ilk başta ben de epey fazla şaşırmıştım. Ancak Emir adlı kardeşimiz yaşı gereği anladığım kadarıyla bazı şeyleri atlamış ve interneti de hafife almış. Ama neredeyse tam bir yıl öncesinde H G S videomda da söylemiştim. Kimse bulunamaz değildir. Ben bile. Yine de kendisiyle iki gün öncesinde sese girdiğimiz zaman yaptığımız konuşmalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Dedim yani iki gün öncesinde açmış olduğum yayından sonra Chickenholmes, ben, Mantar falan sesle konuştuk diye. Aklımdaki bir takım sorulara cevap bulmak istedim. Ve Mantar'ın sorularıma verdiği cevaplar da şöyleydi. yirmi yaşındayım. Kızım. Herkes erkek sanıyor ancak erkek değilim. Ben kadınım. Ayrıca geçen sene on dokuz yaşındaydım. Reşit olmama durumum yok. Kaldı ki Chicken Holmes'e sevgili olsam bile, bir şeyler yaşasam bile ben o zaman reşittim. Sorun yok demişti. Demişti, demişti ama şimdi görüyoruz ki bunları on altı yaşındaki Emir kardeşimiz söylemiş. Yani ortada ne kadınlık var, ne yirmi yaş var, ne de başka bir şey. O yüzden de bu çocuğun ailesi veya herhangi bir yakını bu videoya denk gelirse bu çocuğu rica ediyorum en yakın süreçte psikoloğa götürün. Çünkü bu Gerçekten de çok büyük bir psikolojik sorun. Acil bir şekilde de kontrol edilmesi, tedavi edilmesi gerekiyor. Çünkü diyorum ya abi, iki yıldır medyada kadınım diye dolaşan, birçok içerik üreticisiyle kişisel yakınlık kuran birisi aslında arka planda on altı yaşında liseli ergenden başka hiçbir şey değilmiş lan. Gerçekten de değilmiş. Umuyorum ki Emir adlı kardeşimiz en yakın sürede psikolojik olarak bir tedavi görür, serisinden şart. Dostlar, mantarın küflü olduğunu ortaya çıkardığımıza göre gelelim Chicken Holmes'e. Yani namı değer olaylardan haberim yok ya. Ama salağa yatarken bile aslında gördüğüm kadarıyla olayları örtbas etmeye çalışan Chicken Holmes'e. Kısacası Tavuk Holmes'e. Tavuk tavuk. Tavuklar aslında kötü hayvanlar değildir, biliyor musunuz? Kabul ediyorum, pek mantıklı hareket etmezler. Mantıklı davranışları yoktur. Ama günün sonunda faydaları da vardır. Mesela yumurta verirler değil mi? Yumurta ise protein verir. Peki bizim bu tavuk ne veriyor? Yalan, yalan ve yine yalan veriyor. Açıkçası yaş muhabbetinde gerçekten tavuğun bilgisi olmadığını düşünmüştüm ki dünkü konuşmalara kadar. Çünkü dostlar, ben mantarın yaşı hakkında bilgi edindikten sonra ilk olarak bu arkadaşların Discord'da kurulan grupta açıklama yapmasını bekledim. Hani diyorum ki arkadaşım adın Emir'miş, yaşın neden yalan söyledin falan filan. Mantar denilen arkadaşa bakıyorum. Bana sanal magandalık yapılıyor. Beni neden panelliyorsunuz? Kaldı ki hem de bana lan. Bana bildiğim panelci muamelesi yapıyor. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Yemez. Hatta sonrasında da Ceyto denilen bir tane YouTuber'ı, abi şu içeriklerle birinin sizi ciddiye almasını beklemeyin rica ediyorum. Bir anda Ceyto denilen kişi küflü mantarın savunuculuğuna başladı. Bu arada Ceyto da kritik isim. Unutmayın. Yahu kardeşim realden arkadaşız, beş yıldır tanıyorum ben bu kızı, rahat bırakın, uğraşmayın falan filan. Yani dostlar, ben taraf olmamama rağmen sadece bu arkadaş bana dün yirmi yaşındayım demişti. Şimdi ise elime geçen kanıtlar senin yirmi yaşında olmadığını doğruluyor. Dememe rağmen, sormama rağmen bu arkadaşlar beni sanal mafyacı konumuna sokup aklı sıra anladığım kadarıyla bana kumpas kurup beni düşürecekler. Şimdi böyle bir durumda dostlar soruyu her birinize yöneltiyorum. Yaklaşık bir yıl öncesinde biriyle tanışıyorsunuz. Size de insanlar diyor ki o kişi on beş yaşında. Sen de gidip soruyorsun. Yaşın kaç ya? E o da on dokuz diyor. Sen de direkt olarak inanıyorsun veya inanmayı tercih ediyorsun. Hatta belki de flörtleşiyorsun, yakınlaşıyorsun. Sonra da birisi gelip size diyor ki bu kişi yalan söylemiş. Çünkü geçmişte çok yakın olduğu bir kişiye böyle mesajlar yazmış. Adı Emir'miş. Şu anda sadece ve sadece sahte bir kimliğe sahipmiş. Yaşı bile on altıymış. Kısacası bir yıldır tanıştığınız kişinin size yalancı olduğu dile getiriliyor. Hem de o kişinin birinci ağızdan kendisinin yalan söylediğini itiraf ettiği S S'ler geliyor karşınıza. Ne yapardınız? O kişiyi her yerden engellerdiniz değil mi? Düşünsenize bir yıldır kız diye tanıdığınız veya erkek diye tanıdığınız kişi aslında arka planda karşı cins ve milleti kandırdığını söylüyor. Ve bakın bunu da reddetmiyor. Sesli, videolu bir şekilde kanıtlar sunuluyor size. Hatta ayıp olmasın diye mesela konumuz olduğundan dolayı söylüyorum. Mantara bu soruyu sorduğumda kırk beş dakika kadar bana cevap vermedi. Veremedi. Dostlar, Chicken adlı arkadaş tüm bu olaylardan sonra ne yaptı biliyor musunuz? Koymak istemiyorum, reddederse koyarım ama o grupta ben Ceyto'yla, Mantar'la, kendisiyle falan konuşurken özelden mesaj attı. Dostum gruptaki videolar ne? Fotoğraflar falan ne? Ya, ya ne oluyor burada ben bilmiyorum dedi.
Kısacası salağa yattı. İşte şimdi burada Chickenholmes adlı psikolojisi bozuk arkadaşın birazcık gerçek yüzüne bakalım. Kendisine nasıl yani bilmiyorsun falan dediğim zaman o S S'ler ne? Ben muhabbeti bilmiyorum falan diyerek konuşmaya devam etti. Ben de kendisine dedim ki nasıl bilmiyorsun ya? Siz seste değil misiniz? Bir şeyler bildiğimden dolayı orada ufak bir gönderme yaptım. Ve tavuk da dedim ya az önce yalan yumurtladı diye. Bir tane daha yumurtladı. Yok hayır ben seste değildim. Ancak işin trajikomik kısmı ne biliyor musunuz dostlar? Tanıştırayım. Tavuk, Ceyto, Yeto, C R S D ve Mantar. Aslında bu arkadaşlar benimle yazışırken, grupta ben o videoları atarken, hatta Ceyto denilen arkadaş gruba dur Mantar görünce yazacaktır, nereye gitti acaba diye aklı sıra bunlar beni salak yerine koyarken, aralarından birisi bana ulaşmaya çalışırken kendilerini ifşalamış. Kıza kendini savun diyorlar. Juadis satranç gifi atıyor. Biz sesteyiz. Kızı savunmaya çalışıyoruz. Yani dostlar ben grupta Mantar'la yani Emir kardeşimle konuştuğumu sanarken aslında herkes tüm olayları biliyormuş anladığım kadarıyla. Ve ben beş farklı kişiyle tek bir kişi üzerinden konuşuyormuşum. Kısacası ben yazıyormuşum, onlarsa beş kişi mantarın ağzından, Opogo'nun yani Emir'in ağzından cevap veriyorlarmış. Düşünün ki bir akıl beş akla üstün gelmiş ki sonda yazacak cümle bulamamış s**tiğimiz salakları. O yüzden şimdi kümese tekrar bakalım. Tavuğumuza yönelelim. Sorumuzuysa baştan alalım. Mantarın yaşının yalan olduğunu, isminin yalan olduğunu, cinsiyetinin bile yalan olduğunu söylememe rağmen bizim tavuk ve diğerleri orada durmaya devam ediyorsa bu tam olarak ne demektir? Ya bu olayları biliyordur ya bu olayları biliyordur demektir, değil mi? Yani şunu demeye çalışıyorum. Çıkın kardeşim, utanmadın mı yirmi dört yaşında adamken on beş on altı yaşındaki çocukla sırf para için erkek rol yapmaya, YouTube kanalı açmaya?
Ben senden çok hoşlanıyorum.
Bana suç atıyorlar şu an. <laughs> Ben bilmiyordum. Triplerine girme. Hadi tamam diyelim ki bilmiyordun. Sana göstermeme rağmen, o çocuğu hepinizi ifşalamama rağmen neden hala da o çocuğu savunmaya, destek olmaya devam ettiniz? Veya neden bana sesli olmana rağmen o çocuğun yalanını beş kişi örtbas etmeye çalışırken, beni haksız duruma sokmaya çalışırken ben seste değilim ki diye kolpa sıktın? Ruh hastasısın oğlum sen. Sen harbiden ruh hastasısın. on altı yaşındaki bir çocukla erotik rol yapacak kadar aşağılık birisin. Bunu sana size ifşalamama rağmen, gerçekleri göstermeme rağmen beni haksız çıkarmaya, salağa yatmaya, yalancı birinin arkasında durmaya devam edecek kadar ruh hastası aşağılık birisin. Oysa ki iki gün öncesinde açmış olduğun canlı yayında ne demiştin? Arkadaşlar ben olgun biriyim. Yani kutuysa çocuğun teki. Çocuk dediğin kişi on sekiz yaşında. Senin Minecraft'ta erotik rol yaptığın, hatta öpüştüğün kişi ise erkek ve on altı yaşında. Ama doğru, bilmiyordun. Kumpas kuruluyor değil mi? <laughs> Bir de bu bilmiyordum kelimesini şeyde kullanmıştı arkadaş. Sahte telif olayında. Yani kutuya atılan sahte telif olayında. Dostlar bundan yaklaşık bir bir buçuk ay öncesinde kutu bu tavuk ucubesiyle ilgili video yapmaya başlayacağı esnada tuhaf bir şekilde hem tehdit hem de enteresan bir şekilde sahte telif yemiş. Ben de kendisinden telifin görselini istemiştim. Hani telifi kim atmış bir bakacaktım, araştıracaktım derken sahte telifi atan kişi kim biliyor musunuz? C R S D diye bir tane arkadaş. Ve bu C R S D'nin iki size bir yerden tanıdık geldi mi?
Dün Mantar'la, Ceyto'yla, Chickenholmes'le birlikte bana yazan ucubeler arasında
Kızı savunuyoruz ya. Juadis'e karşı yazdırıyoruz.
diyen C R S D vardı ya. Bu arada dostum Mantar da sanırım kız arkadaşın, yani üzücü olsa gerek ama kendisi erkek. Şu anda acım büyüktür ama olur öyle, sıkma canını. Umarım en kısa sürede düzelirsin diyelim. Neyse konuya dönecek olursam telifi atan kişi C R S D ve telifçiyle yan yana olan isimse Tavuk, Ceyto, Mantar. Tekrardan bir kümese girelim, kontrol edelim. Bakalım bu sefer ne var? Yine yalan var. Çünkü dostlar ben bu tavukla görüştüğümde telif olaylarını sorduğum zaman benim telifle hiçbir alakam yok. Arkadaşım atmış, benim haberim yok diye cevap vermişti. E ben de hak verirsiniz ki dedim ki neden sahte telifçiyle arkadaşsın?
Eskiden arkadaşlık ya, şu an konuşmuyoruz, arkadaş değiliz.
Ve bu telifleri atan da benim arkadaşlık yaptık zamanında ama yani.
Ama evet yani yalan söylememiş, bireysel olarak konuşmuyorlar. Grup halinde beş kişi bir olup benimle konuşuyorlar. Aha ulan bulmuşsunuz bir tane kendi halinde takılan, eğlenmeye çalışan çocuğu. Beşiniz bir yerden çocuğa saldırmışsınız. Biriniz telif atmış, biriniz küfür yağdırmış. Bir de utanmadan bu süreçte on altı yaşında bambaşka çocukla erotik roller çevirip o çocuğu para malzemesi için kullanmışsınız. Aranızdan birisi de bunu görmeden etmeden kız sanıp sevgili olmuş. Vallahi yazık kafanıza. Kısacası bu Chickenholmes adlı arkadaş, yani on altı yaşındaki çocukla erotik rollere giren arkadaş, anladığım kadarıyla sadece bu çocuğun yalanlarını bilmiyormuş veya örtbas etmeye çalışmıyormuş. Aynı zamanda da sahte telifçilerle işbirliği yapıp dört bir yandan kutu denilen çocuğa saldırmışlar. Bir de arkadaş bak anlamış değilim ya. Tüm olaylar ortaya çıkınca dostlar, ben mantarı kendilerine ifşalayınca Ceyto ve Tavuk denen arkadaş dün gece Discord sunucularında aklı sıra sese girip yüzlerce kişinin önünde
Kendi de on yedi yaşında tanıttığı halde bu çocuğun, erkek yani, tekrardan söyleyeyim. Çocuk olarak hitap edeceğim o yüzden. Kaç yaşında olduğunun da bir önemi yok.
ulan be a** koduklarım, ben size onun yaşını küçük dediğimde, ben size mantar denilen kişi erkek dediğimde Ceyto ucubesi bana çıkıp demedin mi?
O benim beş yıllık real arkadaşım, yaşı on dokuz.
Niye böyle dedin o zaman? Chickenholmes denilen aşağılık ruh hastası.
Olay ne ya, ben bilmiyorum vallahi, kimseyle sesle değilim.
Neden dedin o zaman? Utanmıyor musunuz lan kitlelerinizi manipüle ederken? Yüzlerce, on binlerce insana yalan söylemeye utanmadınız mı? Hadi her şeyi geçtim. Hiç mi benim konuşacağımı, video yapacağımı düşünmediniz geri zekalılar? Ama bir şey diyeyim mi? Yapmaya çalıştığınız şeyi ben zaten biliyordum.
Aga biz işin içinden çıkamayacağız. Hadi gel mantarı yakalım.
Geç bile kaldınız. Ben bunu ben size o mesajları attığım zaman yapacağınızı düşünmüştüm ancak bunu bile beş akıl düşünemeyecek kadar ya salaksınız ya salaksınız. Neymiş, her şey mantarın suçuymuş. Aklı sıra ihaleyi ona bırakacaklar. Niye bana o çocuk yalan söylerken onunla sesteydiniz, onu savunuyordunuz? Niye ben o çocuk erkek dediğimde ben Real'da görüştüm onunla diyerek beni yalancı çıkarmaya çalışıyordunuz? Çünkü hepiniz bu işin içindeydiniz. Kısacası günün sonunda şunu yaptılar. Mantara dediler ki sana yazan YouTuber'ları ifşala, sonra da piyasadan kaybol. Kendiniz de mantarı piyasadan gönderelim, biz de salağa yatalım. Ah tavuk, vah tavuk. Seni gidi yalancı tavuk. Ne demişler? Yalancının mumu yatsıya kadarmış. Ama doğru, ne de olsa arkadaş Kick yayınında da şöyle şeyler demişti.
Benim kitlem küçük, kandırılmaya uygun, tabii ki manipüle edilmeye uygun.
Yani kutuya silah olarak kullandığın cümleleri bizzat kendi kitlene uyguladın oğlum. Kaldı ki sadece kitleni kandırmadın. Hem çocuk birisiyle erotik rol yaptın hem de kutu denilen çocuğun tehdit edilmesine, kanalına telif atılmasına göz yumdun. Telifçilerle aynı ortamda bulunmaya devam ettin. Ama doğru, bilmiyordun değil mi tavuk? Ah tavuk, vah tavuk. Dostlar, medyada belki de her gün gerek Twitter'da, gerek YouTube'da, gerek Instagram'da, gerek televizyonda, hatta medyada da değil, hayatınızın birçok yerinde hassas duygularınız maalesef böyle ucubelerin kaçış malzemesi oluyor. Yani dürüstlük, samimiyet hiçbir zaman ön planda değil, hiçbir zaman da ön planda olmadı. Sizler üzgünüm ancak içerik üreticilerinin çoğu zaman gelir kaynağından başka hiçbir şey olmadınız. Ne değer verdiği ne de umursadığı kitleler olmadınız. Tabii ki herkes için bunu demiyorum ancak Chickenholmes, Ceyto, mantar gibi ucubeler için hiçbir zaman değerli olmadınız. Duygularınızın hiçbir zaman onların gözünde bir önemi olmadı. Siz önemli olmadınız. Onlar için önemli olan tek şey neydi biliyor musunuz? Para. Para ve para. O yüzden de uzun lafın kısası, mantar denilen kişinin her şeyi yalan. Kız değil. yirmi yaşında değil. Emir adında on altı yaşında sadece liseli bir ergen. Chickenholmes ise bunun koruyucusu ve aynı zamanda belki de bunu bilmesine rağmen Emir'le erotik rol yapan, YouTube kanalı açan bir ruh hastası. İnanır mısınız bilmiyorum ama hala Discord'da arkadaş olarak ekliler. Şaka gibi. Ceyto denilen kişi ise bunların gördüğüm kadarıyla işbirlikçisi ve bomboş savunucusu. C R D S ise sahte telifçileri. Dostlar bakın, olayın ciddiyetini kavramanız bu noktada çok önemli. Sırf gerçekler ortaya çıkmasın, olaylar büyümesin diye yasal olmayan yollardan ilerleniyor. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Kaldı ki bak gördünüz mü? Dün o çocuğu susturdunuz. Bugünse ben konuşuyorum. Konuşmaya da devam edeceğim. Ha belki de bu video telif yiyecek ama biliyorsunuz benim için sorun yok. Alıştık artık. Bir telif atarsınız, bir tane daha video yaparım. Bir daha atarsınız, bir tane daha yaparım. on tane atarsınız, yüz tane daha yaparım. İzleyen herkesten ricam şudur. Bu insanların yalanlarına ve manipülasyonlarına kanmayın. Ruh hastalarına, yalancı savunucularına karşı da her zaman tepkinizi gösterin. Size gelince de tavuk, Ceyto, mantar. Siz ve sizin gibi sapkın ruh hastalarına karşı da son sözüm V for Vendetta filminden çok sevdiğim bir sahneden olsun.
Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.